Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Arkadaşlar neydi bunun ismi ya? Ha, Car Parking 3'te oynuyoruz. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayalım. Ben biraz oynadım bunu. Çok güzel, çok sevimli. Bakın ne yaptım? Kanalıma abone ol kanka. 38 GY 1905 kanalıma abone ol. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arabamı daha kaliteli yapmaya çalışacağım. Başka videolarımda. Benimle bu videoda arkadaş olmak istiyorsanız bu oyunu yükleyin. İsmim Sarıyusuf. İsmim Sarıyusuf. Sonra bunun gerçek hayat modu geldi. Yani böyle gerçek arkadaşlarla birlikte. Böyle kırmızı ışıkta duracağız. Duracağız filan işte. Ben biraz dikkatli olacağım. Yeşil ışık. Kırmızı olalım. Yavaş. Yavaş gerçek. Burada duralım. Ama her tarafa kırmızı ışık koymuşlar. Ne yapacağım? Drift kralı hızlı sürücüler var. Ben onları bakın. Drift kralı hızlı sürücülerde ikinci bölüm. Ama şimdi uçma var bölüm. İstiyorsanız uçalım. Hadi lan hızlı sürücü. Allah. Ben nereye drift çeken mi var ya? Aa, biri geçmiş bile. Güzel. Güzel. Aa, hadi. Güzel bir drift. 1970, 1980, 1780. Uç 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 uç. Lan adam beni eziyor eziyor. 1760 Hayır. Geçemiyor. Ya 1970 gibi geçiyor ya. Biraz sesli. Tutsak. Ha, tamam oldu. Lan oğlum geçiyorsun lan beni. Ya oğlum bu nasıl ya? Ne?
Yok, çarpmadım. Arkadaşlar Azize var yanımda. Onun için özür dilerim. Aha burada. <laughs> Çarpmadım, korkma. Arkadaşlar Azize daha küçük küçük, kaç yaşındasın sen?
Ben gidiyorum.
Tamam sen git hadi. Dur açayım ben kapıyı. Sen 3 yaşında mısın? Herhalde 3 yaşında. Hasta arkadaşlar, dua edelim.
Gel şimdi evde şu.
Tamam. Hadi.
Bu şey almadan gel.
Tamam. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Bekleyin birazdan. Devam ediyoruz arkadaşlar. Azize Efe'yi bırakıp geldim. Yani durdurduğum için özür dilerim. Arkadaşlar drift kralı benim. Aa, öbürler oyundan çıkmış. Hızcı da benim. Hadi bakayım. 34. Oğlum kimse yapamamıştı lan. Adam olun lan. Arkadaşlar burada sohbet de var. Yani burada sohbet ediyorlar. Yazayım mı? Ne haber diye. Ne haber? Brolar. Yazdım. Gönderdim. Arkadaşlar ne haber buralar yazdım. Kim yazacak bana, bakın şurada da gözüküyor. Yiğit yazmış. Yiğit mi? Nida. Ne diyor lan bunlar? Allah'ım. Manyak mı lan bunlar? Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar arkadaşlarımla da gelecek. Ben burada çok kötü oynuyorum. Tabii kötü. Geziyorum, tozuyorum filan işte. Ama arkadaşlarımızla oynayınca daha güzel oluyor. Geziyoruz, geziyoruz. Buradan birinciliğe atladım. Şimdi hız yapmazsam neyim? Hız gel. Hız gel. Hız gel lan. Hız gel lan. Hız gel lan. Gel lan hız artık gel. Gel. Gelsene. Yeni mi gelişmiş? Ya arkadaşlar. Yeni gelişmiş çıktı. Ben bu haritadan bir çıkayım değil mi ya? Sıkıcı oldu böyle dolu. Dolu bir haritaya gideyim. Ayrılıyoruz. Multiplayer. Arkadaşlar reklam bitince ben gelirim. Arkadaşlar ben bir tane kişinin şeyine girdim. Oha. Kaç kişi var lan? Hey. Arkadaşlar burada oynayacağız. Bu sefer çok kişi var. Bakın sol gözüküyor. Ben çok hızlıyım. En altlarındayım. Ama gide gide oha. Drift kralında 100 milyonluk adam var ya. Hızda da 76 varmış en fazla. Hızda kral olan player 48.
Bakalım. 748. Drift kralım dedim. Kral olan player 188. Arkadaşlar şuna bakın, 103 yapmış. Adama bak ya. Bu adamı geçmeye çalışacağız. 191'im. Şimdi 259. rakibimi geçeceğim. Geliyor. 250. Ha, hız çıkacak kesin. Ha, vallahi çıktı. Hızın kralı kim? Abiniz. Lan adam 392 yapmış. Hızını 392 yapmış. Sarıyusuf 174 hızlı. En fazla. 210 da drift. Aha geliyor. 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 Hız geliyor. Hız geliyor. Hız geliyor. Gel lan artık. Yolun yarısı bitti ki. Oo, öyle yapacaksanız ya. Kaç oldu? Hadi. Hızlı sürücülerin kralı Yusuf Rıza. 290'lık hız. Oha, bunu babam yapamaz. Hadi lan çık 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 artık, çık artık, çık artık, çık artık, çık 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 çık. Çık artık ya. Lan çık artık. Ya oha, yine mi çıkasın tuttu? Yürü git ya. 290 hız, 477 de drift çektim. Şuradan bir drift daha. 137. Arkadaşlar ben böyle pis drift yapsam valla 2000 falan tutar lan. Bas buradan köşede böyle söyleme. Bana hadi lan. Aha hız da çıktı. Kızların kralı zaten Yusuf biri getir lan. Player 188 hızda. Lan ben burada kaldım. Şurada ışınlanma vardı. Neredeydi o? Ha şurada. Başlaklı en yakın nokta ışınlan. Ha tamam. Işınlanma da yapabilirsiniz. Mesela bir yerde takılı kaldınız, oradan ışınlanabilirsiniz. Şu tekrar işareti var ya. Köpeklerin yanında. 3 tane adamın yanında hemen böyle dönüyor. Ok işareti. Biraz kasıyor. Niye kasıyor ya? Lan kasma lan. Hız kasacaktım ben de. Arkadaşlar bundan sonraki videom PUBG olacak. Bekleyin. 2 video PUBG çekeceğim. Uzun zamandır PUBG çekmiyorum. Bir sürü short attım. Bir de bu oldu. Minecraft atmıştım. Sonra PLS de atmıştım yani. Çok şey PUBG çekmedim. Kanalım PUBG olacaktı. Short oldu resmen. Allah Allah. PUBG çekeceğim. Öbür videoda. Hız yaptım hadi. Kaç hızdan? Kaç? 594 hızda. Adamım geliyorum geliyorum 648 hızda kaldım. Şey Uçuyorsun da buradan, gel gel. Dur. Dur. Bak bak hıza bak hıza. Geçiyorum seni. Buradan sesleniyorum o çocuğa. Adam olsun, adamlığını bilsin. 782. Hadi. Adam şimdi. Oy 1686 olmuş. 116, 116. Oha ya. Driftlerin krallığı var. Adamlar çekmiş vallahi. Çekilmedi lan. Tamam bro. Sen player 748 misin? 135. Gerçek araba böyle. Azıcık gerçekmiş. Ya hadi ya, yapma ya. Ay 194 yaptım yani. Hızda kral benim. Drift kralında da üçüncü. Arkadaşlar ben biraz da Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar size bu oyunu şey yaparım. Yani yorumlara yazarım ismini. Siz de yüklerseniz beraber oynarız. Böyle sıkıcı olduğuna bakmayın. Ben bugün biraz sıkıldım. Matematik uygulama paraları bitirdim ya. O yüzden biraz sıkıldım. Ama siz sıkılmazsınız yani. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Ben bir kez arkadaşımla oynadım. Çok güzel. Şu çatıya çıkmaya çalıştık. Çıkan bendim. Şöyle bastım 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 ama arkadaşımın arabası daha iyiydi çünkü o benden önce oynuyordu. Zaten o bana tavsiye. Oha ne yapıyorsun oğlum? Arkadaşlar yeni video açın, yani açıklama videosu da gelecek. Her videoda söylüyorum. Tabi uzun zamandır açıklama videosu atmıyorum. Yani hiç çekmedim. Yani atacağım. Meraklanmanıza gerek yok. Açıklama videosu ne zaman gelecek? Niye şey gelmiyor diye. Bunu da yaptım. Adam 3190. 100 ne oğlum? Oha ya. Tam o 188'li. Level 188. Yemin ediyorum sabahtan akşama kadar mı oynadın oğlum? Ne yaptın sen? Hız kastım biraz.
Şuradan da bir drift çekelim ya. Adamın hızına bak lan. Dönüp dolaşıp buralarda mı yapıyorsun yoksa sen? Dur dur dur, şuradan bir drift. Tam 36 o da iyi oğlum. Driftlerin üçüncü kralı benim. Adamlara bak, 117 yapmış. Siz öyle mi? Arkanızda bir şey yok mu? Arka kapasite. Görüyorsunuz arkadaşlar. Modifiye falan da yaptırabiliyoruz. Şimdi ben bu oyundan çıkacağım. Ben oyundan çıkayım bir. Oha baba oha. Babam hasta. Neyse. Ben şu oyundan bir çıkayım. Arkadaşlar bakın burada modifiye de yaptırabiliyoruz. Ben modifiye yaptırdım. Kanalıma abone olun kanka. Kanal bu şeyini falan değiştirdim. Yani camlarını simsiyah yaptırdım. Siz de yapabilirsiniz. Hoparlör bakın ben bunu böyle yaptım. Sonra süspansiyon mesela onu yapabilirsiniz. Böyle iyice enik mi olsun? Oha, ön o kadar da böyle bak. Ön bak şöyle olsun ya, sakin. Arkada şöyle, tamam. Tam sıfır. Oy, vallahi yakıştı. Bakın şuradan yapıyorsunuz cam filmini. 50 yeşil. Kötü olur. Bu ne ya? Siyahtan 50'lik, 75'lik, 95'lik var. Ben 95 aldım. 95'lik çok güzel. Şuradan yazı yazabiliyorsunuz. Arka plakanızı yapabiliyorsunuz. Bu ne? Biraz kırmızımsı. Lan bu ne? Arkadaşlar buradan da takip edebiliyorsunuz. Boş verin onu. Yok ya. Mavi kötü oldu. Yeşil de kötü oldu. Kırmızı en güzel oldu. Sisler. Oy, kırmızı değil. Şöyle biraz ortamsı oldu. Ha şöyle. Parlaklıklar. Biraz şöyle olsun. Uzunlar. Uy, kısalar. Biraz mavimsi olsun. Kaydet bakayım. Güzel oldu. Şimdi bakın burada benim geliştirmediğim yer tavan. Oradakini hiç geliştirmiş. Çok 6 4000 TL. Boş olsa olmaz mı? Yok ya, kötü olur. Ben şunu almışım. Ha şunu almışım. Ama en iyisi bence şu ya. Stop 4'ü almışım. Stop 4 iyi ya. Boya. Uy doğru ya. Ben boya mı? Uy.
Abi bu ne? Mat rengi de var. Ama metalik çok pis gözüküyor. Ama BVM'yi şimdi ben bozdum. Mavisi bin basar. Metalik mavi. Uy, ama siyah. Abi yakıyor ya. Abi yemin ediyorum yakıyor. Alırım ben bunu. Bana ne ki abi? Ben buradan onu da yaptım. Hepsini yaptım. Şimdi size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar şuradan bir çıkalım. Çıkın lan. Şuradan bir çık. Buradan nasıl çıkılıyordu? Tam çık çık. Ha tam böyleydi, doğru ya. Arkadaşlar bakın. Buradan ayarlara giriyorsunuz. Direksiyon yön butonları falan var. Şu müziği kapatalım. Araba ses efekt seviyesi falan var. Ben full dedim burayı. Grafik kalitesi yüksek. Ultra çok iyi. Yüksek. İyi. Orta olmasın. Dip gaz kademeli. Direksiyon yön butonlarıyla mı direksiyon mu istiyorsunuz? Ben direksiyonu seçtim. Kaliteye bak. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayalım. Ben videoyu burada kapatıyorum. Bay bay ve görüşürüz.